Sen öldürdün abimi. Senin yüzünden oldu.
Veliahtın saray koridorlarında bugün sessizlik değil, ağır bir uğultu var. Duvarlar bile sanki fısıldıyor. Yaklaşan fırtına herkesin kalbine çökmüş durumda. Taht sadece bir unvan değil, bir miras, bir yükümlülük ve bazen karanlık bir lanet. Bu bölümde o lanetin ağırlığı karakterlerin üzerine bir gölge gibi çökecek. Kim daha güçlü, kim daha sinsi, kim daha sabırlı? Sorular çok. Cevaplar ise kanla, gözyaşıyla ve ihanetle örülü bir yolda gelecek. Sarayın en karanlık köşelerinde ihanetin kokusu dolaşıyor. Bir sır büyüyor, kimse konuşmuyor, kimse gerçek niyetini göstermiyor. Ama herkes biliyor, asıl savaş şimdi başlıyor. Gece yarısı kapılar ardında gizli toplantılar, tehditler, sahte gülümsemelerin arkasına saklanan düşmanlıklar. Ve izleyici daha ilk saniyede anlıyor, bu bölümde güven diye bir şey yok. Tahta giden yol kanla yazılır. Tahtın kaderi değişmek üzere. Tek bir adım bütün geleceği altüst edebilir. Veliahtın önünde iki yol var. Ya ailesini kurtaracak ya da kendi karanlığında boğulacak. Ama o bilmiyor. Gölgesinde bekleyen düşman ilk hamlesini yapmaya çoktan karar verdi. Ateş çemberi, salonun ortasında dayanılmaz bir gerginlik yükseliyor. Her yüz, her bakış, her nefes yaklaşan fırtınanın habercisi. Bu savaş bitmedi. Hatta yeni başlıyor. Bu cümle yankılanırken Veliaht'ın gözlerinde hem endişe hem kararlılık aynı anda parlıyor. Kameranın yakın planında o yanan bakışlar bölümün kaderini özetliyor. İpler koptu. Artık geri dönüş yok. Gece çöktükçe saray bambaşka bir yere dönüşüyor. Aynalar bile gerçek yüzünü saklıyor. Adımlar daha sessiz, planlar daha ölümcül. Bu gece bir karar verilecek ve verilen karar bir hayatı değil, bir imparatorluğu değiştirecek. Yanan köprüler, Veliaht bir kez daha ihanete uğruyor. Ama bu kez yıkılmıyor. Öfkesi daha keskin, nefesi daha ağır, gözleri daha kararlı. Artık sadece savunmuyor, artık saldırıyor. Sonu gelmeyen hesaplaşma. Dizi tarihinin en sert yüzleşmelerinden biri yaşanıyor. Sözler kılıç gibi, niyetler zehir gibi, düşmanlık ateş gibi. Kameranın bir sağa bir sola keskin geçişi gerilimi izleyiciye fiziksel bir darbe gibi hissettiriyor.
Bu kez kazanan yok. Sadece yıkılanlar. Kahramanın düşüşü, düşmanın yükselişi. Veliaht hayatının en zor anlarından biriyle karşı karşıya. Sevdikleri, ailesi, geleceği hepsi tehdit altında. Düşman bir adım önde. Bir hamle daha yaparsa savaş bitecek. Ama savaş bitmez, bitmeyecek. Çünkü Veliaht'ın son bir planı var. Son vuruş. Sarayın kapıları kapanıyor. Kimse içeri giremiyor, kimse dışarı çıkamıyor. Bu savaşın kazananı sadece biri olabilir. Nefesler tutuluyor. Kamera yavaşça yaklaşırken Veliaht'ın son sözleri geliyor. Bitti sanıyordun ama asıl savaş şimdi başlıyor. Ve ekranda büyük yazı beliriyor. Veliaht on bir. Bölüm birinci fragman devam edecek. Fragman kapanırken izleyicinin aklında tek bir cümle kalıyor. Bu bölüm bomba olacak ve İSK'in istediği o dramatik yankı ekrana çiviliyor. Gücün gölgesi. Veliaht'ın saray koridorlarında bugün sessizlik yok. Duvarlar yine fısıldıyor. Yaklaşan fırtına herkesin kalbinde ağırlık yaratıyor. Taht sadece bir unvan değil, bir miras, bir yükümlülük, bazen de kaçınılmaz bir lanet. Bu bölümde o lanetin gölgesi herkesin üzerine çöküyor. Kim güçlü, kim sinsi, kim sabırlı? Sorular aynı, cevaplar yine kanla, gözyaşıyla ve ihanetin karanlık yollarıyla gelecek. Sarayın karanlık köşelerinde yine bir sır büyüyor. Kimse konuşmuyor, hiçbir niyet açık değil. Ama herkes aynı şeyi biliyor. Savaş gerçekten şimdi başlıyor. Gece yarısı kapılar kapalı, tehditler havada, sahte dostluklar gölge gibi dolaşıyor. Ve izleyici daha ilk saniyede anlıyor, güven yok. Tahta giden yol yine kanla çizilecek. Tahtın kaderi değişmek üzere. Tek bir adım her şeyi alt üst edebilir. Veliahtın önünde yine iki yol var. Ailesini kurtarmak ya da karanlığına teslim olmak. Ama o bilmiyor. Gölgesindeki düşman ilk hamlesini artık yapıyor. Ateş çemberi, salon gerilimle dolu. Bakışlar keskin, nefesler sığ. Bir fırtına daha doğuyor. Bu savaş bitmedi, yeni başlıyor. Bu sözler yankılanırken Veliaht'ın gözlerindeki ateş yine kaderi anlatıyor. İpler koptu, geri dönüş yok. Gece düşerken saray yine değişiyor. Aynalar yüzünü saklıyor. Adımlar daha sessiz, planlar daha tehlikeli. Bu gece verilecek karar bir hayatı değil, bir imparatorluğu değiştirecek. Sarayın avlusunda rüzgar bir an şiddetlenip tüm meşaleleri titretti. Alevler neredeyse sönecek gibi oldu. Ama tam o anda sanki görünmez bir el onları daha da büyüttü.
Karanlığın içinde ateşler büyüdükçe gölgeler de büyüdü ve o gölgeler arasında bir figür belirdi. Düşman, Veliaht'ın uzun zamandır beklediği, gölgelerde yürüyen o isim, en karanlık sırların sahibi, sarayı içeriden çürüten zehirin asıl kaynağı. Yüzünde her zamanki soğuk alay vardı ama bu kez bir farkla, artık saklanmıyordu. Adımlarını yavaşça sarayın taş zeminine vurarak ilerledi. Gecenin içinden gelen sesi sanki bütün sarayı çatlatacak kadar keskin çıkıyordu. "Tebrik ederim," dedi sinsi bir tebessümle. "Karanlığını sonunda kabullendin ama geç kaldın." Veliaht hem durdu hem hareket etti. İçindeki öfke damarlarında bir ateş gibi dolaşıyordu. Dudakları aralandı ve kelimeler fısıltıdan daha sessiz bir halde aktı. "Geç kalan sensin." Bu sözün ardından rüzgar birden kesildi. Sanki dünya bile nefesini tutmuştu. İki düşman, iki kader, iki karanlık güç, aynı avluda ilk kez karşı karşıya, göz göze. Veliaht'ın bakışları artık bir hükümdarın bakışlarıydı. Düşmanın bakışları ise bir avcıdan çok bir cellada benziyordu. Ama o an sarayın en yüksek kulesinden bir çan sesi yükseldi. Sert, metalik, kulak yırtıcı bir çan sesi. Bu çan her zaman tek şeyi hatırlatırdı. Kan geliyor. Sarayın diğer tarafında askerler koşmaya başladı. Hizmetkarlar saklanmak için odaların kapılarını çarpıyor, bazıları dua ediyor, bazıları kaçmaya çalışıyordu. Her kapı kapanışı sarayın içine çivili bir ses gibi çarpıyordu. Veliaht ise yerinden kıpırdamadı. "Biliyorsun," dedi düşmanına. "Bu çan sadece bir savaş için çalmaz." Düşman başını yana eğip sinsice gülümsedi. "Evet, bir son için çalar." Veliaht'ın gözleri bir an parladı. Tam saldırıya geçecek gibiydi ki sarayın batı kapısından bir asker nefes nefese koşarak avluya daldı. "Efendim," diye bağırdı. "Saray kuşatıldı." Bu söz bir hançer gibi havayı kesti. Düşman hafifçe başını eğip alaycı bir şekilde fısıldadı. "Ben gelmedim, biz geldik." Veliaht bir an başını kaldırdı. Gökyüzüne baktı. Gökyüzü sanki daha kararmış, daha ağırlaşmıştı. Bulutlar bile yaklaşan kaosun ağırlığını taşıyamıyor gibi görünüyordu. Sonra Veliaht askerine döndü. "Kilitleri kapatın," dedi sakin ama ölümcül bir sesle. "Kimse içeri girmeyecek, kimse dışarı çıkmayacak." Bu söz sarayın kaderini mühürleyen son emir oldu. Kapılar büyük bir gürültüyle kapandı. Kilitler vuruldu. Ve o anda saray artık bir kale değil, bir savaş meydanıydı. Kimsenin kaçamayacağı bir savaş. Veliaht yavaşça kılıcına uzandı.
Bu gece bir son olacak dedi. Ama kimin sonu? Onu ben belirleyeceğim. Düşman bir adım geri çekildi. Gözleri parladı.